Güne tam beş yüz elli dokuz gün geçti. Diğer bir ifadeyle on sekiz buçuk ay, yani seksen hafta. Ve gece bakışına yeni tip koronavirüsüyle mücadele konusundaki son gelişmeleri içeren haberlerle devam ediyoruz. Yeni vaka sayısında düne göre kaygı verici bir artış yaşandı. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, içinde bulunduğumuz süreci çok kritik diye tanımladı. Aşılarımızı yaptırarak vaka sayılarını düşürmekten başka çaremizin bulunmadığı, karşı karşıya kaldığımız bu dramatik, hatta trajik durumla çok çarpıcı bir biçimde bir kez daha görülmekte. Yani salgına karşı en büyük silah aşı. on bir Mart iki bin yirmiden bu yana, yani salgının ilanından bugüne Türkiye'de altmış bir bin altı yüz otuz bir kişi yaşamını yitirdi. Ve gelelim yirmi bir Eylül yeni tip koronavirüsüne ilişkin verilere. Maalesef yeni vaka sayısı yeniden otuz bine dayandı. Az önce belirttim, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı güncel koronavirüsü verileri karşısında ifadesi var. Çok kritik süreçteyiz diye. İşte o verilere göre son yirmi dört saatte yirmi Eylül, yirmi bir Eylül burada, evet. Son yirmi dört saatte üç yüz elli dört bin sekiz yüz elli dört test yapıldı. yirmi dokuz bin üç yüz otuz sekiz yeni vaka tespit edildi. Maalesef iki yüz altmış kişi daha hayatını kaybetti. yirmi üç bin üç yüz altmış bir kişi de iyileşti. Gelelim düne, karşılaştırmasını yapalım. Dün üç yüz kırk altı bin dört yüz otuz beş testin yapıldığını görüyoruz ve yirmi yedi bin altı yüz seksen sekiz vaka tespit edilmiş. Dün vefat sayısı iki yüz otuz birdi, bugün iki yüz altmış. İyileşen hasta sayısı dün yirmi yedi bin dokuz yüz kırk dokuzdu, bugün yirmi üç bin üç yüz altmış bir. Evet.